Şunu unutmayın ki beceriler geleceğin parasıdır. Yani bugün siz ne kadar çok beceri biriktirirseniz gelecekte sizin piyasa fiyatınız o kadar yükselecektir. Şöyle düşünün, sizin yaptığınız işe duyulan talep ne kadar yüksekse sizin fiyatınız o kadar artar. Sizin yarattığınız ek işlerin çeşitliliği ne kadar fazlaysa size duyulan talep de o kadar yükselecektir. Ve talebin yükselmesi demek daha fazla para kazanmak anlamına geliyor. Örnek vermek gerekirse, eğer satış bölümünde çalışıyorsanız, yazılımdan anlıyorsanız normal bir satışçıdan daha fazla kazanırsınız. Eğer bir pazarlama ile ilgili alanda çalışıyorsanız ve Excel tablolarından anlıyorsanız standart bir pazarlamacıdan daha çok kazanırsınız. Eğer muhasebeyle ilgileniyorsanız ama aynı anda benim gibi video editleme, konuşma, yazma, bunun gibi yetenekleriniz varsa normal bir muhasebeciden daha fazla kazanırsınız. Demek istediğim tam olarak öyle. Kendi yeteneklerinizi ek işlerle çeşitlendirdiğinizde otomatik olarak daha fazla para kazanırsınız. Örneğin tanıdığım en iyi grafik tasarımcılarından biri bir iç hastalıkları uzmanı. Kendisi grafik tasarlamaya bayılıyor ve öğrendiği her şeyi de YouTube'dan öğrendi. Yani biz buna ne diyoruz? Beceri kümeleriniz ne kadar çeşitliyse, ne kadar fazlaysa para kazanma ihtimaliniz o kadar fazla olur. Kuşkusuz bütün becerilerin en önemlisi işinizi nasıl pazarlayacağınızı bilmektir. Bu değerli bilgilerin en değerlisidir. Ben sizin yerinizde olsam, ne iş yapıyorsam yapayım, iki becerimin üzerine mutlaka odaklanırım. Bunlardan biri satış yapabilme becerisi, diğer ikincisi de iş geliştirme becerisi. Bunlar becerilerin en önemlisidir. Bunlarla yeterince donandığınız zaman sizler vazgeçilmez birer çalışan veya iş ortağı olursunuz. Eğer ek işiniz de karlı bir işe dönüşsün istiyorsanız da mutlaka bu becerilere kendiniz için de sahip olmanızda ciddi önem görüyorum. Bunu unutmayın. Bundan yirmi yıl önceki meslekler ya da işler artık yok. Belki bundan yirmi yıl sonra artık mesleklerimizin geçerliliği olmayacak. Bunun için de kendimizde çeşitli beceri kümeleri oluşturmak zorundayız. Var olan işimizde sahip olduğumuz beceriler ve kabiliyetleri bir yana koyup onları günümüz teknolojileriyle harmanlayıp kendimize yeni kümeler oluşturmak zorundayız.